Bak Buket kızım sandığın gibi değil. Yani Mazhar aslında şişko falan değildir canım.
Değildir.
E, sanıyorum sana bir şaka yap.
Şaka mı? Niçin?
E, herhalde evlenmek istemediği için. Bak sana bunu ispatlayabilir.
Şaka yaptığını hiç sanmıyorum. O göbeğini görmedin mi sanki? Yarım dünya gibiydi be.
Aa, Allah Allah. E, canım şişmansa ne olmuş yani dünyanın sonu değil ya. Hem şişmanlar espri dolu çevrelerinde sevilen kişilerdir. Sonra kışın yatakta da fırın gibi olurlar.
Teşekkür ederim ama ben şişko bir fırınla aynı yatağı paylaşmak istemiyorum. Hoşça kalın Menkıbe Hanım teyze.
Bak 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 şuna bak. Oğlum tığ gibi de olsa seninle evlendirmeyeceğim.
Söyle anne.
Bundan sonra sana artık mazhar yok.
Yok.
Seni zayıf erkek düşkünü manyak yellos seni. Ay ay sinirlendim yürüyün cinlerim. Uyma anneciğim.
Oh maşallah maşallah. Oo, götür götür. Benim yaptığım kilolar yetmedi galiba sana Mazhar Bey.
Merhabalar Mazhar Bey oğlum. Geçiyordum şöyle bir uğrayayım dedim. Ayrıca bu arada da biraz atıştırırız diye düşündüm.
Tabii Mazhar'dan artık kalırsa.
Ne oldu sana böyle evladım? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bir şey yok be baba, bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Birazcık kilo aldım hep suya. Aman.
Ee, tabii böyle durmadan homini gırtlak yersen şişmanlarsın. Ee, biraz yavaş ol, nefes al canım.
Of öldüm bittim.
Müsaade edersen biraz da biz ölelim.
Dur hayatım bir kıyam dokunsun bari.
Alo buyurun.
Ha Mazhar evladım ben Önder.
Ee, buyurun Önder Bey.
İşi soracaktım ne yaptın?
İş mi? Ama bugün tatil Önder Bey.
Onu biliyorum ama biz tatil günü bile olsa çalışıyoruz. Biliyorsun bu iş bizim için çok önemli. Yarına yetişir mi diye soracaktım.
Ha, tabii biliyorum Önder Bey hiç merak etmeyin. İş yarın elinizde efendim.
Tamam evlat sana güveniyorum. Hadi canım.
Şişmanlığın ilk dakikalarında senin yanında oldum hayatım. Şimdi herhalde bana ihtiyacın yoktur.
Öf, Saçmalamayı kes, saçmalamayı kes. Çabuk beni eski böyle üçgen halime döndür ya hadi.
Hoşça kal.
Alçaktan uçan ruh. Dur git de.
Hayırdır inşallah Mazhar evladım. Artık telefonu kapattıktan sonra da mı konuşmaya başladın?
Ee, Yok baba. Şu reklamı acilen bitirmem lazım, hazırlamam lazım da. Onun için sesli sesli düşünüyordum. Neyse sana afiyet olsun ben. Çalışayım bari. Ah. Oh. Ah. Ah. Ay. Şuraya oturayım. Çok uzun yol geldim. Ah. Oh. Oturamıyorum da. Of. E, e, eyvah.
Bir tuşa basayım derken şu halim yüzümden sekiz tuşa birden basıyorum.
Ay gözüm abla bil bakalım ne oldu?
Ne olduğunu bilmiyorum ama ne olmadığını biliyorum. Ne bilmiyorsun dersen Saadettin ölmedi.
Mazhar'ı cezalandırıp fil gibi şişmanlattım.
Fil gibi şişmanlattın mı? Ay yazık adam ayol. Niye öyle yaptın?
Neden olacak? Zamparalık yapmak için zayıflamaya çalışıyordu adi herif. Ben de onu cezalandırdım.
Oh çok iyi yapmışsın Ruhsarcığım. Ellerine sağlık. Erkek milleti bundan anlar işte. E Saadettin ölmezse ben de birkaç gün sonra onu cezalandırmaya başlayacağım.
Yap vallahi gözüm abla.
Yazdın mı baba?
Evet evladım yazdım. Tamamdır.
Balet tombul salamlarıyla gıdanızı gıdımı gıdımına alırsınız diye yazdım değil mi?
Yo sadece balet kısmını yazdım.
Nasıl yani? Yani yarım saattir iki bin tane tuşa basıp sadece balet mi yazdın?
Hmm, Ne yapayım evladım? E, Ben sekreter değilim ki. Benim adım Gazanfer'dur. Elimden gelen de budur.
Doğru baba haklısın. Püh, şansa bak. Önder Bey'e işi nasıl teslim edeceğiz bakalım.
Oh, dur, dur, dur. Sen hiç zahmet etme.
Tamam baba.
Ben açarım ne de olsa.
Tamam sen aç baba.
Ben senden daha zayıfım. <laughs>
Ulan, ulan Ruhsar. Beni şu hallere düşürdün ya. Senin ruhuna dua filan okursan bana da mazhar demesinler.
Oo Reyhan kızım hoş geldin.
Hoş bulduk. Mazhar Bey size en sevdiğiniz yemeklerden yaptım. İmam öldü. Yok yok imam fenalık geçirdi. Ay, ay neydi?
İmam bayıldı, bayıldı.
Heh, evet. Eminim siz de bayılacaksınız Mazhar Bey.
Dur bakayım. Allah mis gibi kokuyor. Versen onu bana o yiyeceği kadar yedi. Biraz da ben tadına bakayım ha.
Evet yemeği yaparken içine parfüm sıkmıştım da o yüzden güzel kokuyor. Aslında e, İmam bayıldı olduğu için içine gül yaprağı sıksam daha mı iyi olurdu? <laughs> Afiyet olsun. Ah maşallah hafif birazcık kilo almışsınız gibi Mazhar Bey.
<laughs> Birazcık mı? Reyhan, senden bir ricam olacak. Rica etsem şu bilgisayarın başına geçer misin?
Aa, rica etmeseniz de geçerim Mazhar Bey. İmamlık, ay yani insanlık öldü mü?
Ha, sen bilgisayar kullanmayı biliyor musun?
E, ehliyetim yok ama kullanabiliyorum. Ama bir zamanlar daktilo sürüyordum. E, e, hem de dokuz parmak. Ya dokuz parmak sürüyordum. Genelde daktilo yazarken e, bir parmağımı dinlendiriyorum. Çünkü e, dünyanın bin bir türlü hali var değil mi? Eğer parmağım sakatlandığı zaman o dinlendirdiğim parmağımı devreye sokuyorum.
Ha, çok güzel. Bak şimdi. Ben sana şimdi bir şeyler yazdıracağım. Tamam mı?
Siz söyleyeceksiniz ben yazacağım. Bildin mi? <laughs>
Evet bildin. Aynen öyle.
İsterseniz siz hiç yorulmayın. Ben söyleyeyim ben yazayım ha?
Yok yok ben söyleyeyim sen yaz. Bu daha iyi.
Tamam siz bilirsiniz.
Yaz. Balet, tombul et salamları kahvaltıda yenir sabahları.
Aa!
Ne oldu?
Ay, ben bilgisayar kullanmaktan çok korkarım.
Hoppala aman niye?
Aa, bilmiyor musunuz? Bilgisayarlardan virüs çıkıyor.
Tamam Reyhan tamam. Yardımların için sağ ol Reyhan.
Mazhar, tombul kuşum, neredesin? Ay Mazhar, oğlum bu böyle olmayacak. Yani e, yürü hemen doktora gidiyoruz.
Niye?
İnsan durup dururken böyle şişmanlar mı canım? Neymiş bu şişmanlık? Yani zınk diye şişmanlanır mı? Yürü.
Hiç merak etmeyin, acele de etmeyin, telaş da etmeyin. Ben çok iyi bir akupunktur uzmanı tanıyorum. Yarın hep birlikte oraya gideriz.
Ya yapma ya.
Ee, tabii yarın hep beraber gideriz. <laughs> Çok heyecanlı. <laughs> İlk defa yakından bir akupunkturcu göreceğim.
Aa, Hadi hadi yürüyün hemen gidelim.
Yo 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 hemen olmaz. Ben şimdi telefon edip kendisinden yarın için randevu alacağım.
Gitmeden önce bir lokantaya uğrarız diyeyim ben orada acıkırım çünkü. Heh, e, tamam kebapçıya gidelim. Böyle beş porsiyon kebap söyleyelim. Adana söyleyelim, Urfa söyleyelim, Gavurdağlı söyleyelim, ezme söyleyelim, turşu söyleyelim. E, Çok acıkırım ben çünkü.
Limon.
Limon da söyleyelim.
Ay, ay yeter. Aa!
Ben de yiyeceğim.
Ah. Ay bakalım bu. Bu olacak mı? Ah, olacak mı? Şu ol- Ay lanet olası pijama. Ah. Allah'ım. Olacağı buydu. Sonunda da oldu işte.
Bakıyorum da pijamalar bile kilolarına isyan ediyor ha.
Ha Ruhsar. Bir gün ben de ölür ve senin yeteneklerine kavuşursam ilk işim seni lazımlık yapmak olacak ha.
Ee bugün kaç tane kız tavladın bakayım göbekli Don Juan?
Ah. Ruhsar ya beni eski halime getirirsen?
Ee ya da.
Tehdit de edemiyorum ki kadın zaten ölü ne yapabilirim ki?
Boşuna çeneni yorma kocacığım. Cezalısın ve de cezanı çekeceksin.
Bak beni sinirlendirdin. Yine karnım acıktı. Gidip en iyisi bir şeyler yiyeyim ben.
Aman çok fazla yemek kocacığım. Sonra formun bozulur, tipin kayar.
Oh. Ver bakalım. Buzdolabında ne var? Şöyle açayım ne yiyeyim ne yiyeyim.
Hmm, canım canım. Çok mu acıkmış benim küçük film?
Ah, ah yemekler. Ama hayatım çok teşekkür ederim yemekler.
Ye kocacığım ye.
Bak.
Bir gram et bir ayıp örtermiş. Hiç ayıbın kalmasın.
Kapı çalıyor, kapı çalıyor. Geldim, geldim, geldim. Patlama, patlama geldim, geldim. Patlama be ama.
Ben patlamam ama siz her an patlayabilirsiniz Mazhar Bey.
Ay baba ne oldu ya?
Şaka yaptım. <laughs> Size zayıflama pijaması getirdim Mazhar Bey.
Zayıflama pijaması mı? Nasıl yani?
Bu pijamayı giyince zayıflamaya başlıyorsunuz.
Hadi ya, vay be.
Bu da zayıflama tabağı. Sizin için Albaylar ekibinden aldım. Bu da zayıflama gözlüğü. Sizin için Albaylar ekibinden aldım. Bu zayıflama ayakkabı çekici. Sizin için Albaylar ekibinden aldım. Bu da bu da zayıflama düdüğü. Sizin için Albaylar ekibinden aldım. <laughs> Bu da zayıflama pastası. Sizin için albaylar 2000'den aldım.
Yeter! Yeter! Ay.
Bitmişti zaten. Size son olarak zayıflama oyuncağı aldım.
Ay! Reyhan şuradan gider misin sen artık? Zayıflamak istemiyorum. Hele bu saatte zayıflamayı hiç istemiyorum. Hadi güle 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 güle. güle.
Ama Mazhar Bey ben size yarın piyasaya yeni çıkan televizyon antenlerinden alacağım.
Ha.
Göreceksiniz sizi çok güzel zayıflatacağım.
Ay, Hadi git. İstemiyorum.
Bu da kızıyor. Bak gördün mü?
Hadi hadi. Git, git tansiyonu çıkar. Git şişmanların tansiyonu. Sen gül, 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 gül. Ha, çok güzel, çok güzel. Eğleniyorsun değil mi?
Ben sana gülmüyorum hayatım Reyhan'a gülüyorum. Beyninin yüzde 98'i kullanamamaktan kafatasının içinde pırıl pırıl duruyor.
Ah, Asıl ben şimdi işi teslim etmezsem yarın Önder Bey benim kafamı kıracak. Allah. Ama bu bu. Şu kampanyayı bitirmem lazım. Buraya da sığamıyorum tabii oturamıyorum. Böyle ayak. Bir tuşa basayım derken 18 tuşa birden basıyorum. Ekran doldu al işte.
Ya hayatım ben sana yardım edeyim.
Yok ya hani ben cezalıydım.
Canım o ayrı bu ayrı. Sen şimdi bir yazmak istediklerini klavyeye söyle.
Klavye mi? <laughs> Ee, sevgili klavye. e, şunu yazacaksın. Ee, Balet tombul salamları siz çocukların sağlığıyla yakından ilgilenirken anne ve babalarınızın da ihtiyacı olan e, salam vitaminini sağlar. Ah, <laughs> çok güzel oldu ya harika oldu. Ah, ben, ben çok sıkıştım hem büyüğüm hem küçüğüm var. Hemen bir tuvalete gidip geleyim ben. Oh. Ah. Ah. Ya. Ah. Ah. Ya bu bu şişmanlar tuvaleti nasıl yapılıyor anlamıyorum ki. Yoksa onların tuvaleti şeyden mi yani çelikten falan mı üretiliyor? Aman Allah'ım şu hali görüyor musun? Neyse yarın gideyim sağlam bir klozet alayım çünkü az kalsın kaseyi kırıyordum ya. Öyle acıdı ki anladım ama. Ay. Ay. Of ya. Bu kilolarla uyumuyor ya.
Alışırsın kocacığım alışırsın. Şişman da olmaz sonradan olunur.
Ruhsar. Gel kız yanıma. Yaklaş bakayım gel.
Çapkınım, şişko çapkınım benim.
Ama Allah Allah ah, bu şirolar yüzünden ben Ay, yapma senin yüzünden. Eyvah sığmadı. Dur. Yavaş yavaş. Yavaş çocuğum yavaş. Acele.
Kendini alayım.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş evladım. Yavaş. Acele et, acele et, yavaş tamam. Tamam oldu.
Gel benden.
Hay Allah'ım nedir bu başımıza gelenler? Ben tosun gibi bir torun isterken tosun gibi bir oğlum oldu.
Hadi anne hadi bırakın çeneni hadi.
Tamam hadi hadi geldik geldik. Ay, İnşallah bu akupunkturcu Mazhar'ımı eski haline getirebilir.
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanımcığım. İşinin ehli bir doktordur. İğneyi masara batırıp balon gibi indirecektir. Hiç merak etmeyin. Şimdi ön kapıyı bir deneyelim bakalım.
Tamam deneyelim bakalım.
Önden girebilecek mi?
Yavaş yavaş evladım.
Yukarı mahallede bir grup kız seni konuşuyorlardı Mazhar'cığım. Güzel vücutlu Mazhar ne zaman gelip de bizi tavlayacak diye merak ediyorlar da.
Çabuk beni eski halime getir. Ruhos mu?
Kiminle konuşuyorsun oğlum?
Ya kendi kendime konuşuyorum kafam bozuk buraya sığmayacağım ben.
E, gel gel bir de arka kapıyı deneyelim gel sen. Tamam gel.
Dur dur dur.
Yavaş düşecek.
Kapıyı deneyelim dur bakalım.
Dur, dur ben bu taraftan gel bu taraftan.
Yavaş evladım yavaş yavaş yavaş.
Ha, böyle gel. Böyle gel. Yok arkası üstü olmaz.
Yok öyle olmaz ön dön.
Öyle olmaz oğlum.
Bacağını sok evladım.
Sok sok sok. Oluyor oluyor oluyor.
Ay yok yok bu böyle olmayacak. Biz en iyisi bir minibüs çağıralım.
Yarısı dışarıda.
Yok.
Hoppa yavaş. Kaydı düşüyor yavaş. Tutsanıza ya. Gelin çabuk. Kaldırın. Olmadı olmadı. Hay Allah girmeyecek girmeyecek. Çıkartın. Çıkartın çıkartın.
Nereye incinecek şey? Ay yapma evladım.
Ay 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 ay.
Yapma.
Düşüyor ya. Yardım edin.
Ay düşüyor. Ay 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 ay.
Aa, tutsanıza be.
Ay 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 ay.
Tut.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.